Hepinize merhaba arkadaşlar, BerdanLao kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şey oynuyoruz arkadaşlar. Neydi? Minecraft oynuyoruz. Yanımda Emirhan var. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk kanka.
Kanka biz A'dan gidiyoruz.
Biz de B'den gidiyoruz.
Kanka A'ya gel ya.
Abi herkes B'ye gitti, olmaz.
Ben bizim takıma B'ye gitti.
Abi bombacıyı söylemeyeceğim. Bombacıyı söylersem direkt onu keserler.
Ben yazdım B'ye gittiler. İnşallah Türk var.
Aynen B'ye gittiler yazmışsın. Abi B'de kim pustu?
Valla ben birini P90'la deştim.
Abi B'de AWP'de kim pusmuş ya?
Oğlum bende molotof var. Kafanı patlatmaya geliyorum Emir.
Abi öldüm.
Öldün mü? Bombayı kurdular mı sizinkiler?
Abi kurmadılar daha.
Mallar çünkü adam tek başına. Şu anda ben molotof kokteyliyle ağzına sıçacağım onu.
Kanka nerede olduğunu bilmiyorsun adamın.
B'de.
Adam abi adamın bomba ama adam bu bombacı değil ki, başka bir bombacı.
Abi adam B'de değil mi?
Ye.
Nerede?
Ada.
Oğlum.
Ve zaten kestiler. Bu yok, kesemediler daha.
Oğlum yuh, adam AWP ile aldı ya.
Aynen iki, öbürünü de Glock 18 almış.
Bekle, onu P90'la kafasına kafasına sıkacağım.
Abi adamın yarım kalbi var. Seni de alacak gibi duruyor. Glock'la alacak seni de.
GG. Abi bıçak atacaktım da şey yaptım, bekledim. Sonra vazgeçtim.
Belki bıçağı gözünü kıracak gibi bir şey düşündüm.
Şöyle şundan alalım. Kanka ben şu anda Default Kits diye bir şey aldım. O ne işe yarıyor?
Kanka default kit'i söylemem sana.
Kanka ne işe yarıyor bak lütfen.
Söylersem dın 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 olmaz.
Kanka lütfen.
Abi bombayı direkt yok ediyor.
Aa, vallahi mı?
Evet.
Ha, üstüne tıklıyoruz, direkt yok ediyor. Abi çok iyiymiş. Oo, pusma dostum. Deştim adamınızı P90'la. Kanka P90 süper ya.
Kanka benim sonum var.
Nereye kurdunuz?
Sahne. Abi biz öyle bir korumuşuz ki orayı.
Abi sizin adam mal ya. Headshot attım. Adam beni görmüş, sıkmıyor bana.
Hızla.
Sizin adam mal gerçekten. Adam beni gördü, sıkmıyor bana.
Kanka.
Bombanın sesini duyuyorum. Allah'tan oyunun açık ha. Oyunun sesleri açık. B'desiniz. Ağzına sıçtım bir tane adamınızın. Bombayı hemen imha et. Abi et. Etmedi imha. Sıçtık adamın ağzına. Et. Etsene imha. Abi etmiyor.
Abi.
Abi niye? Kanka üstüne sağ tıkladım, etmedi imha.
Za.
Abi ilk başta böyle süre gibi bir şey çıktı.
Ondan sonra sizin adam bana sıkınca o süre şeyi durdu. Neyse gene aldım ben onu.
Abi kim sıktı söyleyeyim mi?
Kim?
Ben. <laughs>
O sen miydin? Ben seni arkadan yamyam gibi taradım.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz?
Abi P90'la taradım.
Aynen.
Yok lan biz onunla taradım herhalde.
Yok. P90.
Kanka biz A'ya gittik.
A'ya mı gittiniz? Allah'tan ben de A'ya doğru gidiyordum ha.
Bu adam headshot yer şu an. Ha.
Oğlum ne yaptınız lan? Oğlum ne yaptınız oğlum ya? Tek kaldım. Oha kaç kişisiniz mübarek?
<laughs> Abi şu an bana biri bir yer bıçak atsa bile tek yerim.
Kafanı deşeceğim oğlum senin. El bombası aldım çünkü.
Ama abi kim var?
A'da mısınız siz?
B'deyiz.
Ulan oğlum ben de A'dayım ya.
Oğlum seni görmüşüz gibi. Anam abi.
Oha ne yaptın lan? İki kişi aldım. Abi gördün mü?
<laughs>
Emir onlar tek tek gelse alırdım ha.
Kanka beni kestin orada tek.
Hayır abi senden sonra iki kişi daha kestim ben. Kapıyı gelişini taradım.
Kanka ben sana uyuz oldum ha.
Niye?
Abi gidiyorum tek bana daldı ya resmen.
Abi ne yapayım önüme hep sen çıkıyorsun. Ben de P90'la yamyam gibi tarayacağım. Tabi. P90'ın amacı bu.
P90 ben de aldım abi. No, şu an AWP alabilirdim ama almadım.
Sizin adamın P90'la gene değişti. Oğlum sizin adamlar çok noob lan.
Aynen abi o da var.
Tek sen oynuyorsun. Bir de ben oynuyorum bizim takımda. Yok lan bizim takıma helal olsun ama.
Aynen sizin takım.
Abi al işte ya. A'ya mı kurdunuz?
Ya, bomba galiba nereye kurulmuş bakıyorum. Abi A'ya kurmuşlar.
B'deler. B'desiniz.
Yok la A'ya kurmuşlar.
Siktir lan.
Neyse söylemeyeceğim.
Evet arkadaşlar hepiniz gördünüz. Kanka adam çıktığı gibi bana kafa gömdü. AWP ile. Bak ben düz yolda gidiyorum adam çıkıyor bana AWP gömüyor. Ben bu videoyu atarım arkadaş. Şekilde görürsünüz.
Hack değildir abi, AWP'si var adamın.
Abi AWP'si vardı adam beni görmedi bile.
Ha? Abi eğilip
Adam çıktı direkt kafama vurdu mermiye.
abi yapabilir, eğilip zoom çekmiştir. Ben de yapıyorum onu.
Abi adam çıkar çıkmaz kafama gömdü ama.
Yapabilir abi, yapabilir.
Hangi piç bana şey attı?
Ya wall hack'tir ya da şeydir işte abi.
Abi hadi be. Ne flashbang'miş.
Aa bizimki AK-47 ile adam kesmiş.
Oğlum AK-47 çok ya.
Oğlum sizin adamla yan yana çatışıyorum lan. Abi ya bıçakla kesecektim, onlar beni kesti.
Oh yeah.
Her neyse arkadaşlar, videoyu da burada bitireyim. Birinci bölüm bu olsun. İkinci bölümü eğer beğenirseniz like falan atarsanız ikinci ve üçüncü bölümde gelir. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Emirhan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bay bay. Diyeceğim bir şey var mı Emirhan?
Evet.
Ne diyeceğim?
İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve atmayı. Hoşçakalın. Ve benim skinimi göstermeden bitmez bu oyun.
Neredesin?
Yeah.
Oo oğlum arkası. Oo oğlum Jix. Jix Jix. Gel kanka foto çekinek bir.
Tamam.
Gel bir videoda foto çekinek. Gel yanıma.
Yeah.
Foto foto. Emir. Emir ile foto. Tamam, hepinize bugünlük de bu kadardı. Haydi bay bay.
Like,